Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir iğne oyası modelinin yapımını anlatacağım sevgili hanımlar. Gerçekten modelim çok ama çok güzel. İster sipariş örebilirsiniz, isterseniz çocuklarınızın çeyizine, isterseniz kendinize yapabileceğiniz gerçekten muhteşem, ben buradayım diyen bir modelim var. Evet, yazmam bu şekilde çok güzel, çok ağır bir yazmam var. Bu yazmaya uygun da şöyle iplerim var arkadaşlar. En az zemin olaraktan şöyle yazmamın kendi ana rengi olan çok açık bir gri kullanacağım. Şöyle yazmamın içerisinde bulunan bir yeşilim var. Yeşil kullanacağım. Gene antrasit rengim var. Yazmamızın içerisinde de var gördüğünüz gibi. Şöyle bir hardal sarımın koyusu var. Bir de son rengim olan şarap rengim var arkadaşlar. Bu renklerle muhteşem bir model bizi bekliyor hanımlar. Evet, kanalımı ilk kez bu videoyla ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Kanalıma destek olan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. İplerimi hemen bir kenara kaldırıyorum. Ben ön hazırlık olarak bu şekilde yazmamın zürafasını yaptım geldim arkadaşlar. Sizler de yaparsanız güzel bir iş ortaya çıkartırsınız. Evet, aynı renkteki ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, şöyle sıradaki zürafamın içerisine tekrardan bir adet zürafamızı yapalım. Yapmış olduğum zürafamıza geri döneceğiz. Hemen buranın içerisine iki tane küçük pırpır yapalım. Pırpırlarımız çok büyük olmasın hanımlar. Şöyle küçük küçük olursa çok da güzel durur. Evet, iki tane küçük pırpırımı yaptım. Hemen yandaki zürafama tekrardan bir adet zürafa yaptım. Hemen bir yandaki zürafama tekrardan zürafa yaptım ve üçüncü zürafamın içerisine girdim.
Gördüğünüz gibi pırpırdan sonra üç adet zürafamı yaptım. Şimdi son yapmış olduğum zürafamızın içerisine girip şöyle sola doğru ipimizi alıp o şekilde sıkılaştırıyoruz. Buradaki iki tane pırpırımın birincisine şöyle birincisi duruyor, ikincisine bu şekilde girip bir üst kata çıktık. Buranın içerisine de iki adet küçük, aynı altta yaptığımız gibi pırpırımızı yapıyoruz. Hemen alttaki zürafamıza iniş yapıyoruz. İnerken ipimizi bu şekilde ayarlayıp çekin. Yani şöyle bir pırpır görüntüsü oluşsun. Hemen buranın içerisine bir adet pırpır daha yapıyorum. Aynı boyutlarda olmasına da özen gösterin. Şimdi yandaki zürafamıza geçiş yaptım. Hemen bir diğer zürafama geçiş yaptım. Ve bir diğer zürafama, yani üç zürafamın üstüne bu şekilde tekrardan zürafa yapıyorum. Son yapmış olduğum zürafama geri dönüyorum. İpimizi bu şekilde sola doğru alıp öyle çekiyoruz. Tam ortalı çekmiyoruz gördüğünüz gibi. Hemen buradaki yapmış olduğum pırpırımın içerisine giriyorum. Ve bir üst kata çıkmış olduk. Şimdi şu çıktığımız ipin hemen içerisine girip şöyle küçük bir yuva yaptım. Gördüğünüz gibi bir zürafa büyüklüğünde bir yuvamız oluştu. Hemen o yuvanın içerisine giriyorum ve sol tarafa doğru ipimi çektim. Buranın içerisine küçük pırpırlar yapacağım. Tam altı adet küçük pırpır yapıyorum. Birinciyi yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımızı yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım.
Beşinci pırpırımı da yaptım. Son altıncı pırpırımızı aynı yuvanın içerisine yaptık. Şimdi alttaki zürafamıza iniş yapıyoruz. Hemen buraya bir adet pırpır daha yapıyorum. Gene üç adet zürafama tekrardan zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamızı yaptım. Üçüncü zürafamı yaptım. Hemen son yapmış olduğum zürafamızın içerisine girip sol tarafa doğru ipimi aldım ve çektim. Şimdi buradaki pırpırımın içerisine girip bir üst kata çıkıyoruz. Çıkarken buradaki ip mesafesini pırpır boyutuna getirin. O şekilde çekin hanımlar. Hemen iki adet burada pırpırımı tekrardan yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı da yaptım. Şimdi alttaki zürafama iniş yapıyorum. Ve bir adet pırpırımızı buranın içerisine yapıyoruz. Evet, modelimizin alt yeşil kısmını oluşturduk. Şimdi yedi tane arada zürafa bırakacağız. Bu şekilde yedi zürafamıza tekrardan zürafa yapıp daha sonra tekrardan yaprağımızı yapacağız hanımlar. Şöyle göstereyim ben. Evet, yedi adet aradaki zürafamızı yapıyoruz. Daha sonra gene aynı şekilde bu yeşilimizi, yani yeşil dediğim alt kısmımızı yapıyoruz. Yazmamızın altı bu şekilde ilerleyecek. Herhalde tekrardan göstermeme gerek yok. Videomuz çok uzun olmasın. Sizler de bu şekilde devam ettirin. Ben de yapıp geliyorum.
Evet, ben ipim bitene kadar bu şekilde alt zeminimi yaptım. Şimdi renkli ipimi iğneme taktım ve hemen geldim. Şu baştaki ortaya pırpırla yapmıştık altı tane. O ilk, ilk iki pırpırın içerisinden iğnemi girdiriyorum bu şekilde. İkisini birlikte ipimi tutturuyorum. Bu şekilde tutturduk. Şimdi ikisinin arasından iğnemi tekrardan girdirdim ve normal küçük bir pırpır yaptım. Hemen aynı yere bir adet pırpır daha yapıyorum. Hemen aynı yerin içerisine bir adet pırpır daha yapıyorum. Ve bir adet pırpır daha yapıyorum. Yani aynı yerin içerisine gördüğünüz gibi dört adet pırpırımı yaptım. Şimdi son yapmış olduğum pırpırın içerisine girip şöyle tepede düğüm oluşturdum. Daha sonra bir önceki yapmış olduğum pırpıra bu şekilde zürafa yapıyorum. Hemen bir önceki yapmış olduğum pırpıra tekrardan zürafa yapıyorum. Hemen bir önceki yapmış olduğum pırpıra zürafamızı yapıyorum. Yani üç adet zürafam oluştu burada. Şimdi son zürafam içerisine girip bu şekilde düğümümüzü attım. Ve diğer zürafalarımızın içerisine iki adet bu sırada zürafa yapacağız. Hemen yanındaki zürafamın içerisine girdim. Son zürafamın içerisine geri dönüyorum. Tepede bir adet zürafa yapıyoruz ve tepeye çıkıyoruz. Yani küçük bir badem yaptık hanımlar. Hemen buranın içerisine küçük pırpırımı yapıyorum. Hemen şu aşağıdaki zürafamın içerisine inerken aynı büyüklükte bir adet pırpır yapıyorum. Bir aşağıdaki zürafamın içerisine inerken hemen aynı büyüklükte pırpır yapıyorum ve buradaki pırpırımızın içerisine inerken dördüncü yan pırpırımızı da bu şekilde yaptım. Ve Aşağıya iniş yapıyoruz. Aynı çıktığımız gibi, gördüğünüz gibi aynı pırpır görüntüsünde de aşağıya inmiş olduk. Şimdi şu iki tane pırpırımı toplayıp içerisine ipimi sabitliyorum. Şöyle çok yakın sabitleyin, çok uzak olmasın. Evet, ipimi de sabitledim. Şimdi buranın içerisine gene dört adet pırpırımızı yapıyoruz. Birinci pırpırım, hemen ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımızı yaptım ve dördüncü, son yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepesinde düğümümü oluşturdum. Diğer pırpırlarımızı, zürafalarımızı yapacağız. Aynı az önceki yapmış olduğumuz badem gibi buraya da bademimizi hazırlayacağız. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma dediğim gibi destek amaçlı abone olursanız çok çok sevinirim. Geldiğinizi de bana bir şekilde yorum kısmında beni nereden takip ettiğinizi de yazarsanız çok sevinirim. Hangi şehirden takip ediyorsunuz yazarsanız çok çok mutlu olurum. Evet, son tepeye bu şekilde düğümümü attım. Gene yan pırpırlarla bu şekilde inişimizi yapıyoruz. dört tane yan pırpırımız var burada. Sırayla yapmış olduğumuz zürafalardan tekrardan iniş yapıyoruz. En son en alta pırpırımızın boyutunda inişimizi yaptık. Şuradakini de şöyle iğne ile biraz çekerseniz düzelir işiniz. Şimdi yandaki iki tane pırpırımı birlikte alıyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi aynı işlemi buranın içerisine yapacağız arkadaşlar.
dört pırpırımı yapacağım. üç tane badem yapmış olacağız buraya hanımlar. Aynı şekilde badem yapalım. Evet. Ben bunu hemen kamera arkasından yapıp geleyim hanımlar. Sizler de yapın. Aynı işlem olduğu için kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet, ben çiçeğimi bitirdim. Çok da güzel oldu hanımlar. Sizler de böyle çiçekli yazmalarınıza bu modelimi rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Sade yazmalarınıza da inanın çok yakışacak bir model bence. Ben hemen diğer renklerinden de atıp geleceğim. Şöyle çoklu halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra da videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben yazmamın renklerinden modelimi koydum arkadaşlar. İnanın çok ama çok güzel uydu yazmamıza da. Böyle benim gibi çiçekli yazmalarınıza da, sade renk yazmalarınıza da yapabileceğiniz muhteşem ötesi bir model oldu. Hem de çok zor bir model değil hanımlar. Çok da şık duruyor. İster çeyize, ister kendinize, isterseniz sipariş üzerine yapan hanımlara da güzel bir öneri bence. Modelimi şöyle yakından da göstermek istiyorum. Duruşunu sizler de görün istedim. Evet, ilk defada bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten destek olan videolarımı sosyal medyalarında paylaşan, yorum ve beğeni bırakan bütün takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, modelimin fiyat yapan arkadaşlarım var arkadaşlar, dışarıya işleyen arkadaşlarım var. Fiyat soruyorsunuz. Bu modeli bu sıklıkta ben yapmış olsaydım üç yüz elli ve dört yüz arası el emeğine yapardım sevgili hanımlar. Tabi bu size kalmış. İster daha hesaplı, ister daha pahalı da yapabilirsiniz. El emeğinin zaten bir değeri yok, olmaz, olamaz arkadaşlar. Fakat bu işi meslek haline getiren, benim gibi meslek haline getiren arkadaşlarıma da küçük bir fiyat bilgisi vermek istedim. Tabi bu şimdiki fiyat bilgisi arkadaşlar, bu zamanın fiyat bilgisi, ileriki zamanlarda bu fiyat tamamen değişecektir. Evet sevgili hanımlar, modelimizin fiyatını da söyledikten sonra videomuzu bitirelim artık. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.